Diyorsun ki vefasız. Peki gitmemesi için ne yaptın? Hiç sordun mu kendine? Hakkıyla sevebildin mi? Titredin mi üzerine? Ya da diyelim çok sevdin, üzerine titredin. Hiç titrerken bile üşüyeceğinden korktun mu? Sustuğunda anladın mı sükûtunda neler söylediğini yüreğinin? Hiç yüreğini dinlemeyi denedin mi? Duydun mu onları da? Seven gidiyorsa bil ki vazgeçmiştir. Lakin aşkından değil, senden. Sadece seviyorum demekle sevilmediğini anlamamışsındır. Tıpkı gitme demekle kalınmadığını anlamadığın gibi. Gittiği için aslında hiç sevmediğini düşünürsün ama değildir. O seni senden bile fazla seviyordur. Ama sesini duyuramadığı için gitmesi gerektiğini bilir. Şimdi söyle Hafız, kim gerçek vefasız? Severken gitmek zorunda kalan mı, yoksa kalması için elinden gelecek olanı yapmayan mı?